Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serdar Erdal. Kaldığımız yerden klan savaşlarına altmış birinci dünyaya söz verdiğim gibi devam ediyoruz. Zaman buldukça her gün yine aynı şekilde videolarımızı atacağız. Sonuçta yaz bitti artık, yani tatil yapacak bir şey de kalmadı. <laughs> Şimdi e, bazılarınız e, çok fazla şey yapmasa da ama çoğunuz gerçekten yani hem oyunlarda yazdılar hem telefon açtılar. Abi dön, abi dön, abi dön. Yani ufak da olsa bir eğlencemiz vardı. İşte bakıyorduk, eğleniyorduk falan filan. Yani gerçekten yani bu kadar iz bıraktığım için ben de çok seviniyorum sizin şeyinizde, gözünüzde. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz o zaman yani. Ee, ama şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, çünkü üç dört dünyayı aynı anda çekmek biliyorsunuz zor oluyor. Ee, yani bu gene çıktı, bunu hatırlıyor musunuz? Şimdi altmış birinci dünya açılıyor, açılıyor. Yarın herhalde, yarın açılıyor. Ee, harita şekillendirmemize, gene işte konularımıza, işte şeylerimize falan devam edeceğiz. Bunu her gün çekmeye çalışacağım. Ee, an olarak da kalsın. Ee, silmeyeceğim hiçbir videoyu. Ee, gene şeylerimize de devam ederiz. Ee, animasyon videolarımıza. Ama diğer dünyaları hani zaman buldukça e, girer çekeriz. Ama onun haricinde dediğim gibi güncel olan dünyayı her gün videosunu atarız. Ta ki ne zamana kadar altmış birden şey yaparız, çıkarız. altmış ikinci dünya açılana kadar. altmış iki dünya açıldığı zaman altmış biri yine aynı şekilde kaldır, rafa kaldırırız. altmış ikiden devam ederiz. Çünkü oyunun yeni başında e, daha çok malzeme çıkıyor. Diğerleri o kadar çıkmıyor. Ha, oyunda yapılabilecek hemen hemen her şeyi yaptık. Ee, işte misraları, işte kale videosu, bilmem nesi, cardı curdu, çoğu videoyu çektik zaten. Yani e, onunla ilgili profilimi de değiştireceğim. Profilime de yazacağım. Ee, yani siz insanları benim profilime yönlendirebilirsiniz. Yani uğraşmanıza gerek yok. Veya bir şey sormak isteyen varsa e, direkt bana sorabilir. E, yönlendirebilirsin. Git kardeşim tabeworn'a sor da. Ben hepsine bir cevap veririm. Yani muhatap olurum onlarla. Ee, özellikle yeni başlayan insanları yönlendirin bana. Hiç sıkıntı yok. Ee, şimdi başlayalım. Başlayalım. Şimdi V altmış bir, ben şimdi forma girdim. Hani şu anda daha yeni başlayacağımız için yani kaynaklarımız şu anda kısıt. Tekrar çoğalacak. Yani o başlıyorlar yardım etmeye. Abi hoş geldin işte falan filan. Hemen haritalarımı yapıyorlar, bilmem nelerimi yapıyorlar. Bu da eğlenceli yani, işin eğlenceli kısmı. Şimdi V altmış bir.
Las Vegas yazmış. Selamlar. Yine yeniden. Tabii ki ya bu çocuğun <laughs> bu yazıları beni öldürüyor. Tabii ki pire için geliyoruz. Ama ucu açık, ne olacağı belli olmaz. Tabii gelirler öyle pire kasacağız diye sonra kalırlar bu dünyada, haberiniz olsun. Özellikler. Şunu kardeşim bak sen, sana sonra bakacağım. Sen beni uğraştırma sen şimdi. Ee, özellikler e, bakımından hoş bir dünya olmasa da e, umarım keyif alınır. E, katılım sağlam. E, tüm ekiplere başarılar ve güzel. Pire harcayın. Şimdi pire harcayın da pire kasmak için söylüyorlar. E, bu yani dünyanın özelliklerine kötü diyorlar. Şimdi ona da bakacağız. Bakalım ne kadar kötüymüş. Evet, MyB klanı. Uzun bir aradan sonra en son MyB kurduğumuzda Barbaros Üniversitesi birinci sınıfı, şimdi Kars'ta memur, gerisini siz düşünün. Bir de alkolimiz var. Ama onu anlatmaya burası yetmez. Onu bana özelden anlat. Ee, kimi bulduysak taşımızı toprağımızı topladık. Hadi altmış bire dedik. Hiçbir iddiamız bulunmamasıyla beraber neşemiz, goygoyumuz hiç bozulmadan gayet eğlencemizi düşü, eğleneceğimizi düşünüyorum. Umarım bizim kıtaya düşersiniz. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim. Evet, güzel bir başlangıç yapmış. Hadi bakalım. Organize. Eski dünyalardan bilindiği üzere organize olarak biz de dünyada oynama kararı aldık. Rahmetli e, Ömer abimiz direkt destek anısına dünya sonuna kadar ilerlemek umudu ile hepinize bol şans, kılıcınız keskin olsun. Allah'tan da rahmet diliyoruz arkadaşımıza. Evet, e, bu oyunda güzel bir tarafı da şu. Gerçekten e, yani kaybettiğimiz e, insanların hani o dünyayı onun adını veriliyor, veriyoruz. Yani ya bu dünyada yani bu oyunda yapabileceğimiz e, yani en büyük şeylerden biri yani. Hatta en büyüğü belki de. E, Rem Reme Ber, Berme klanı olarak e, başlamak başlamaya karar verdik. Herkese başarılar. Aynen, hadi bakalım. Evet, kimyasal da geliyor. Kimyasal da yeni mi kurulmuştu ya? Bunu hatırlamıyorum. Menstomp.
İki yıl önce Res klanı kurucularından Emin abimiz kanser rahatsızlığı nedeniyle Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah mekanı cennet olsun. Onu tanıyan, bilen eski dostlarımızdan kurulan mütevazi bir kadro ile dünyaya başlama kararı almıştık. Yön olarak kesinleşmemiş bir bölge, kesinleşmiş bir bölge yoktur. Çok iddialı değiliz. Elimizden geldiğince oyuna renk katmaya çalışacağız. Şimdiden altmış birinci dünyaya başlayacak olan klanlara selam eder. Hepinize başarılar dileriz. Hücum klanları olarak World'e giriş kararı aldık. Aha! Birkaç aydır e, beklediğimiz World'ü özellikler ne kadar beklentimizin altında kalsa da pandemi sürecinde daha fazla beklemek istemedik. Buradan girecek diğer klanlara başarılar diliyoruz. Herkese iyi eğlenceler. Hücum klanına giriyorsa bunlar, hücum klanının olduğu yere konuşlanın. Burada iyi pire kasabilirsiniz. Benden söylemesi. Şamarinas olarak biz de varız. Herkese başarılar dilerim. İyi oyunlar. Bu hangi klandı? Yeni olabilir. Artiz. Yeni dünya, yeni dünyam hayırlı olsun. Vay vay, Artiz'in laflara bak. Yeni dünyam hayırlı olsun. Family. Family klanları olarak uzun bir aradan sonra biz de bu dünyada yerimizi alacağız. Katılacak arkadaşlara şimdiden başarılar dilerim. Yön seçimimiz Güneydoğu ve Kuzeydoğu olacaktır. Hmm, onların arasında bir yere gidecek herhalde. Evet, Vira. Haydi Vira Vira dedik. altmış ve altmış bir dünyasında yerimizi almaya geldik. Evet, Kolpaçino. Kolpaçino ekip olarak V altmış bire gireceğiz ama pire kasmak ya da oynamak için olduğu henüz belli değil. Hali hazırda ekip altmışta oynuyor. Girecek tüm klanlara başarılar dileriz. Muhtemelen altmışta oynuyorsan burada pire, pire kasmaya girersin. Veyahut da altmış sallantıda demektir. Karadeniz klanı olarak e, World altmış birde yerimizi aldık. Diğer klanların durumuna göre yerimizi alacağız. Yani o zaman dünyaya geç başlayacaksınız oluyor. Tercihimiz merkez, kuzeyde başlayıp güzel savaşların ve kirli ittifakların dışında yer almak. iki bin beş yılında başlayan maceramız World birde esas olarak devam etmiş. Ee, sonrasında gireceğimiz dünyalarda güzel oyun ve güzel dostluklar ile sürdürmüşüzdür.
Valla doğru söylüyorsunuzdur. Güzel oynarsınız, güzel şey yaparsınız ama oyun sizi bir şekilde o engavenin içine sokuyor kardeşim. <laughs> Ee, Royce hanedanlığı olarak biz de yerimizi alacağız. Royce hanedanlığı. Vay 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 vay. Armageddon. Bu Erhan. Erhan. Erhan'ın iki. Klasik merkezde başlayacaktık ama merkez tamamı kale ait olduğu için kuzeye ya da güneye merkezinde başlayacağız. Sen tam merkezde başla Erhan. <laughs> Sen tam merkezde başla. Sana yakışır orası. Gitme sağa sola. Evet. Hmm, Reis klanı olarak yılların birikimi bir kadro ile güzel, eğlenceli yeni dostluklar kurmaya geldik. Yıllardır beklediğimiz V altmış biri bir Trabzonlu olarak güzel e, anılarla yazıp ekip olarak klanlar e, hayatına son vereceğiz. Herkese iyi oyunlar, eğlenceler dilerim. O işi geçeceksin arkadaş. Valla biz de son ver. yirmi yıldır son vereceğiz. Hala son vereceğiz. <laughs> Öyle bir şey yok abi. Dönüyoruz dolaşıyoruz yine aynı oyundayız. Ha, Tork valla alevleri motoru çalıştırdım geliyorum diyor. Ee, V altmış bir Diriliş klanı olarak geliyoruz. Ee, silenlere inat tekrar yazıyoruz. Silenlere inat. Sizin yazılarınızı mı siliyorlar? Hmm. Kereste. Önceki e, serverlarla birkaç arkadaşla girip iyi klanlarla kaçmaları sonucu tek kalıyordum. Bu sefer direkt tek başlayayım dedim. Belki bir iki arkadaş edinerek noktalarım. Herkese yönelik. Valla tek de başlasan olmayacak arkadaş. Yani birilerini bulmak zorundasın yani. Bir şekilde olacak o iş. Bürküt V elli sekiz gibi sıkıcı bir üniversite maratonundan sonra. Aynen ya, şu üniversite dünyaları valla ben de sevmedim. Hem çok kısa sürüyorlar hem çok acayip değil yani. Oyunun formatını çok kötü değiştiriyorlar. Ama bir tane üniversiteli dünya çekmem lazım. Yani üniversiteyle ilgili hiçbir videom yok çünkü. Eğlenceli ve akıcı bir dünya bekliyorduk. Özellikle e, birçok klan tarafından altmış birinci dünyanın yüksek beklentisi bizi de heyecana kaptırmıştı. Ulan arkadaş bu kadar insan ya altmış bir altmış bir altmış bir demiş. Ya bu adminler niye bu yani altmış biri şöyle şeylerini güzel yapmamış? Gerçi ona da bakacağım şimdi özelliklerine. Ee, Şahsen pandemi ve kış ayları sebebiyle yılların yılların emektar klan camiasına biraz da olsa jest yapılabilir düşüncesindeydim. Aynen. Açıklanan özellikler herkes gibi bizi de hayal kırıklığına uğratsa da artık sohbette dayalı e, oynadığımız bu oyunda aynen abi özel olan, olan sohbet abi. Valla ben oyundan çok adamlarla konuşuyorum kardeşim telefonda. Dostlara verdiğimiz e, sözlerden dolayı giriş kararı almış bulunmaktayız. Evet, Bürküt de geliyor demek. Oh. Los Galacticos. Ama gerçekten güzel klanlar geliyor. Bir de gerçekten dünyanın özellikleri gerçekten süper olsaydı o zaman baya baya bir klan girerdi. Başta e, Omelove ve Presman'ın çoluk çocuk telaşından dolayı ve içimizdeki bazı insanların bize danışmadan evlilik kararı alması veya evlilik arifesinde olmasından dolayı bu yavaş dünyaya <laughs> girme kararı almış bulunmaktayız. Biz de daha önceki dünyalarda oynamış olan insanlara kapımız her zaman <laughs> kapalıdır. Köy kasacaklar gelebilir. Klanın genel yükünü müzmin bekarlar olarak Acımucu, Çokke ve ben çekeceğiz. Nasıl bir nickla? Girecek diğer klanlara başarılar demek isterim ama bugünlük yalan kotamı doldurdum. Güzel yazmış ama. Ee, burada da Pressman yazmış herhalde. En fazla pire yakacak klanlardan gelen tekliflere göre yönümüz belli olacaktır. Bu yani bir miktar pire kastıktan sonra işimiz e, çıkacağı için hesap e, sileceğiz. İlgililere duyurulur. Aynen, çoğu insan yine pire kasmaya geliyor. Oynayacak, altmış bir oynayacak insan herhalde muhtemelen az bir klan olacak gibi geliyor bana da. Evet, dünya özelliklerine gelelim. Şimdi beklenen, yıllardır beklenen dünyanın özelliklerinde oyun hızı gerçekten yavaş. Yani şunu bir iki yap be kardeşim. Tamam, bir nokta altı falan filan böyle, yani o da olabilir ama şu dünyayı bir hızlı yapaydınız. Yani en önemli olan buydu yani.
Evet, mili saniye geç aldatma sınıflandırması inaktif. Tamam, aldatma en azından sınıflandırma. Bu şey değil mi aldatma? Ee, bu köyün yüzde bir falan o muydu bu? Abi olma, abi olmasın zaten ya. Yani bir tane mızrak bile atabil, atabilsin insanlara ya. Yani adamların saldırı şeyini bozuyorlar. Araştırma sistemi basitleştirilmiş araştırma. Tapınak yok. Tamam, en azından tapınağınız yok. Gözetleme kulesi başarılar olabilir. Kendi kendini geliştiren barbar üç bin puana kadar güzel. Bonus köyleri etkin. İptal edilen saldırı saat çizelgesi on dakika, beş dakika. Gece bonusu. Ah, gece bonusu da koymayacaktım be abi. Şu an şu ana kadar şu gece bonusuyla şu hızlandırmayı yapsaydım çok iyi olacaktı bu dünya için. Kale yok. İyi. Ganimetler. Okçular etkin. Okçu da koymuş. Okçuyu sevmiyorlar abi. Milis etkin. Şövalye etkin. Yetenekler öğrenilebilir. Satın alma yöntemi altın para azami yüz alan. Yani bu iyi. Saat başına bir, tamam. Klan başına üstü elli. Tamam, artık artık zaten hemen hemen elli yapıyorsunuz. Ama kaçtaydı o? elli yedide miydi? Biz elli yedide mi oynadık? Orada otuz yapmıştınız o. Biraz sıkıntı abi. Yani elli, en az elli yapın kardeşim yani ya. Klan üyelerine saldırabilme yok. Tamam. Klan seviyesi etkin. Bakıcılığı etkin. Serbest ticaret başlama bir klan bölge tutarak etkin puan kadar. Başlama yarın başlıyor işte. Aynen. Yarın on iki otuz gibi başlayacak. Yani yani bugün başlıyor. Ya burada dikkat çeken iki şey var. Dediğiniz gibi yani hatta hepsini geç abi, en büyüğü oyunun gerçekten yavaş olması. Yani biraz hızlı olsaydı iyiydi. Bir de şu gece bonusunu koymasalar da iyiydi. Yapacak bir şey yok. Evet. Ee, yarın haritamızı şekillendiririz. Yine kaldığımız yerden eğlenceli bir şekilde e, klan savaşları videolarını çekmeye devam ederiz. Bakalım nasıl olacak? Sizin de tepkiniz de önemli. Evet. Yarın görüşürüz o zaman. Mesajlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bütün kışı yazın başlangıcına kadar buradayız. Yazın, yazın başlangıcında bilmiyorum yani söz veremem <laughs> gene bir şeyler. Gene kaçabilirim yani. Ama bütün kış inşallah bir aksilik olmazsa video çekimlerimize devam edeceğiz. En azından hatıra olarak kalsın. Ya animasyonları da seviyorum ama işte telif geliyor, animasyonları kaldırmak zorunda kalıyorum. Ama bilmiyorum, ona bir çözüm bulacağız yani ya da bir şeyler yapacağız yani. Yarın görüşürüz.